Uğursuzluk yüzükle başladı. Bak, yüzük yok. Kayıp. Sonra kuşlarım öldü.
Sultanım, vallahi aradım her yeri yok. Almamışız belli ki.
Yolumuz uzun mu? Ne vakit annemi göreceğim?
Mustafa, bak. Sen istedin, dönüyoruz. Yolumuz uzun. Annene kavuşacaksın işte. <sighs> Keşke hünkârımız da dönseydi bizimle. Esma. İçim daralıyor. Ne oldu? Neden durdu?
Sultanım, isyan çıkmış. Sarayın kapıları Yeniçeriler tutmuş. Kapılar kapalı. İçeri giremezsiniz.
Olmaz, saraya girmem lazım. Evlatlarım orada.
Sultanım, tek çare İbrahim Paşa'nın sarayına sığınmak. Devam et, yürü.
Acele edin sultanım. Hemen saraya girmeniz gerek. Tutunun. Çabuk. Çabuk. Şehzadem. Şehzadem. Hadi. Hadi. Yok sultanım.
Leo buradasın, neden?
Sadıka, sultanımız nerede? O nasıl?
Mustafa'm, korkma. Hürrem, hünkârımız nerede?
Bizi önden gönderdi. O da yolda. Ya ona bir şey olursa? Saraya gidemedik. Evlatlarım orada.
Allah muhafaza.
Hadi hemen yukarı çıkın. Odaya girin, sakın çıkmayın oradan.
Hadi Hürrem yukarı. Hürrem hadi yukarı. Sultan hadi.
Gel ya.
Hünkârımın, İbrahim'in yokluğunu fırsat bildiler hainler.
Ben dedim. Uğursuzluk dedim.
Hürrem, aklına mukayyet ol. Geçecek bunlar. Sarayı yakacaklar.
Sarayı yakacaklar, kapıya dayandılar. Aşağı inmemiz lazım.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum sultanım, arka bahçeden kaçabiliriz. Hadi hemen çıkalım.
Hadi Mustafa gel.
Sultanım, iyi misiniz? Gel. Gel şehzadem.
Hatice!
Sultanım ne olur gözünüzü açın. Hatice beni duyuyor musun?
İyi mi? Sultanım iyi mi?
Yaşıyor.
Burada duramayız. Mahzene inmemiz lazım. Leo sultanım sana emanet. Tamam.
Dikkat et.
Lütfen.
Hadi.
Eyvah. Ne oldu? Ne oldu? Sultanım hemen gidin, durmayın. Herkes gitsin. Gidin. Sakın ayaklanma, hemen geleceğim. Sakın ayaklanma. Sultanım acele edin.
Esma, Esma yastık getir.
Çabuk ol hadi.
Nasıl Efendi buraya?
Getir, ver şunu.
Mustafa buraya gel. Gel, otur.
Yavaş.
Ben gidip Kırımlı'yı alayım.
Sultanım. Sultanım ne olur ses verin. Sultanım.
Mustafa şehzadem korkma, bir şey olmayacak. Sultan Süleyman gelecek, kurtaracak bizi.
Sultanım. Ne olur aç gözlerini.
Esma yastık ver. Yastık ver.
Dayan ya.
Ver, ver, ver.
Bakayım. Sultanım nasıl?
Kendine gelmedi hala. Hekim nerede? Getir onu çabuk.
Ben bulurum onu.
Ben de geliyorum.
Sultanım ölüyor.
Dayan diyor.
Hadi çabuk. Sen sultanımıza bak hemen.
Kanama başlamış sultanım. Bebeğini kaybediyor. Benim hemen müdahale etmem lazım. Yalnız burada nasıl olacak? Mutfağa taşısak?
Hatice'yi kurtar. Bırak bebeği. Hatice yaşasın. Ne oldu? Haber var mı?
Yeniçeriler hala etrafta.
Hatice Sultan'ı yatağına almamız lazım. Burada böyle kalamaz.
Biraz daha bekleyelim, ortalık durulacak gibi.
Kırımlı çok mu kötü? Ölecek mi?
Yarası ağır. Ölmez inşallah ama yarası kolay iyileşmez sultanım. Hatice Sultan için canını ortaya koydu. Elin kafiri deriz ama çok yiğit adam çıktı Leo.
Esma. Uyan. Sultanım.
Ne oldu?
Hatice Sultanım buradayım. İyi olacaksın.
Karnım çok ağrıyor.
Yorma kendini.
Ya içeri girerlerse? O zaman ne yapacağız?
Bir şey oldu aniden, hepsi geri çekiliyorlar.
Allah'ım sana şükürler olsun. Hadi Hatice Sultan'ın odasına çıkaralım. Sadıka. Nasuh Efendi yardım et.
Esma sen çocukları al. Mustafa.
Ah.
Sana emanet. Nasıl?
Yarası ağır. Bakmayın gıkı çıkmıyor ama vaziyeti kötü.
Kurtulacak ama değil mi?
İnşallah sultanım.
Tamam. Siz Hatice Sultan'ın yanına gidin.
Tamam sultanım.
Leo. İyi olacaksın. Ölmeyeceksin.
İyi olmam ben. Öldüm. Bu ayrılık öldürdü beni.
Neden buradasın? Neden gitmedin?
Gidiyordum. Gidiyordum Alex. Senin için gidiyordum. İsyan çıktı, döndüm.
Gülfem,
Buradayım sultanım.
bebeğim.
Hürrem. Büyük felaket sultanım. Sağ salim kurtulmamıza dua etmek lazım. Hürrem. Bebeğime ne oldu? Sultanım. Bebek cennette.
Sultanım.
Aç değilim. Sen çocukları doyur. Kirimli nasıl?
Hekimle matrakçı yanında. Şimdi daha iyi galiba.
Süleyman.
Nigar. Nereye kayboldun? Sordum, yoksun.
İbrahim Paşa geldi. Haremle alakalı malumat verdim.
Hı, geldi mi?
Geldi çok şükür.
Çok şükür.
Şükür elbet. Yokken başımıza neler geldi. Allah onu da hünkârımızı da başımızdan eksik etmesin.
Aman. İyi ki geldi. Hatice'nin yüzü gülecek. Leo, neden buradasın? Hani gidecektin iyileşince?